Yaşayan herkesin herhangi bir ayrım gözetmeksizin gerçekleştirdiği bir aktivite var. Zengini, fakiri, yaşlısı, genci, sempati ya da antipati.
Yatacağım, çok deli yatıyorum çünkü.
Evet, herkes uyuyor, hepimiz uyuyoruz. Türk Dil Kurumu'nun uyku tanımı daha afilli. Onu da bir söyleyeyim isterim. Dış uyaranlara karşı bilincin tümden ya da bir bölümünün yittiği, tepki gücünün zayıfladığı ve her türlü etkinliğin büyük ölçüde azaldığı doğal dinlenme durumu. Heh, şimdi oldu. Bu oldukça doğal bir dinlenme durumu ve binlerce yıldır belli periyotlarla gerçekleştirilmeye devam ediyor. Peki insanlar uyudukça bazı şirketler bir şeyler kaybediyor olabilir mi? Uyku ne kadar önemli ve son dönemde nasıl değişti, nasıl dönüştü? G Z T'nin çok neti ışıkları söndürdü, pikeyi üzerine çekti, yastığa kafasını koydu. Bugün uykuyu ve uykunun bilinmeyen tarafını konuşacağız.
İçeriye geçmeden yalnızca birkaç saniyenizi alacağız.
G Z T olarak
yaptığımız işi seviyoruz Amacımız da G Z T YouTube kanalını
ve çok çalışıyoruz.
bir milyon aboneye ulaştırmak.
Bu da sadece sizin katkınızla mümkün.
Abone ol butonuna tıklayarak
bir milyon yolculuğumuzda
bize destek olabilirsiniz.
Bir kişiden ne olur demeyin.
Bizim için çok önemli.
Şimdiden teşekkür ediyor.
Ve hemen içeriye dönüyoruz.
Başlayalım.
Öncelikle zaman zaman dikkatimizden kaçan ancak oldukça güçlü bir veriyle başlayalım. Ortalama yetmiş beş yıl yaşayan biri hayatının yirmi beş yılını uykuda geçiriyor. Bu gayet iddialı bir süre. Ancak bugün alıştığımız akşam ya da gece yatıp sabah ya da öğlen uyanma alışkanlığımız bir zamanlar oldukça farklıydı. Bu konu biraz da tarihçilerin meselesi. Ben de bu yüzden G Z T tarih editörü Beyza Kirişçi'ye danıştım. Burayı o anlatacak.
Nazif, uyku meselesi çok hassas. Ancak senin de az önce dediğin gibi tarih boyunca hep aynı biçimde gerçekleşmedi. Özellikle Orta Çağ'da insanlar yaklaşık bin yıl boyunca günde iki kez uyudu. Uykulara ilk uyku ve son uyku ismi verildi. A B D'li Virginia Teknoloji Üniversitesi'nden Profesör Roger Eckert, kamu kayıtlarının bu konuda oldukça iyi bir kaynak olduğunu söylüyor. Mahkeme tutanaklarında özellikle Avrupa'da uykunun altışar saatten iki farklı kez gerçekleştiği sonucuna net bir biçimde varabiliyoruz. Bunun sanayi öncesi birçok topluluk içinde geçerli olduğunu yine Eckert'in kayıtlarından görebilmek mümkün. Yani uyku uzunca bir süre şimdiki halinden daha farklı şekilde gerçekleştirildi.
Beyza'ya teşekkür edip hemen devam edelim. Uyumamızı istemeyenlere geçeceğim ancak uykunun önemini net biçimde anladığımızdan emin olmak istiyorum. Öncelikle Türk Dil Kurumu tanımının burada da karşımıza çıktığını söyleyelim. Uykunun vücut sistemlerimizi yavaşlatıp rahatlattığını artık biliyoruz. Kalktığımızda kendimizi fiziksel olarak daha güçlü hissetmemiz de bu yüzden.
Yorumlarda ben her sabah yorgun uyanıyorum diyeceğinizi tahmin ettiğimden eklemeyi yapayım. Bu durum tamamen beslenme ve bir takım farklı sağlık koşullarıyla alakalı. O yüzden uykunun genel vaadinin güçlü uyanmak olduğunu tekrar hatırlatabiliriz. Yapılan birçok araştırma uykusuz kalanların metabolizmalarının daha yavaş çalıştığını, uyumadıkları için geç saatlerde enerji içeriği yüksek yağlı besin tüketimlerinin arttığını, böylece kilo kazanımlarının da yüksek olduğunu verilerle ortaya koyuyor. Bu yüzden uyku yalnızca uyku anıyla değil, çevre zaman birimleri açısından da oldukça önemli.
Kalk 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 kalk!
Yani belli saatler için elindeki gıdayı yavaşça yerine bırak ve uyku haline geç cümlesi oldukça geçerli bir hale geliyor. Birçok farklı hekim ve hatta bazı web siteleri çeşitli bilgiler aldıktan sonra ideal uyku süresini hesaplayabiliyor. Bu süre farklı parametrelerle şekillense de ortalama birkaç bilgiden bahsedebiliriz. Yeni doğan çocuklar genellikle on altı saat uykuya ihtiyaç duyarken çoğu erişkin için bu süre yedi sekiz saat arasında değişiyor. Genç erişkinler ise dokuz saatlik bir uykuyla yaşamını sürdürebiliyor. Evet, süreleri konuştuk. Günün yaklaşık üçte birini geçirdiğimiz uyku birileri için gelir kaybı anlamına geliyor. Jonathan Crary'nin Kapitalizm ve Uykunun Sonu isimli kitabı tam olarak bundan bahsediyor. Bugün mavi ekranın girmediği ev neredeyse kalmamışken uyku düzenlerimizin de bu renk cümbüşünden etkilenmemesini bekleyemezdik sanırım. PLOS One dergisinin iki bin yirmi tarihli araştırması akıllı telefon ve uyku arasındaki zıtlığa odaklandı. Mavi ışık göz bağlarının arkasındaki özel hücreler tarafından toplanıyor ve beyne iletilen uyku sinyallerini bozuyor. iki bin on üçteki Rensselaer Politeknik Enstitüsü on üç kişilik deneyiyle de bunu ispatladı. Yatmadan iki saat önce ekrana bakmayı bırakan birinin uyku düzenleyen hormon melatonin konusunda daha avantajlı olduğu sonuçlarla ortaya kondu. Tüm bu denklemde uykuyla teknoloji arasındaki uyumsuzluk oldukça belirgin. Buna ek olarak özellikle ücretli abonelik üzerinden çalışan platformların da uyku meselesine fazlasıyla odaklandığını söyleyebiliriz. Netflix'in üst düzey yöneticilerinden Ted Sarandos'un iki bin yirmi tarihli açıklamasına bakalım. Bazen insanların uyuduğunu düşündüğümde çıldıracak gibi oluyorum. Netflix insanlara uykudan daha değerli içerikler sunmaya devam edecek. Hep birlikte online kalabiliriz. Bu açıklama birazdan duyacaklarımız sonrası gayet masum. Zira Amazon, insanların uyku saatleriyle fırsat ve indirim saatlerini denkleştirmek için ciddi bir çaba harcıyor. Amazon üzerinden başlatılan iki bin yirmi bir Aralık ayı tarihli bin kampanyayı inceleyen A G Bissett Associates, kampanyaların yüzde yetmiş dört oranında uyku vakitlerine denk getirildiğini söylüyor. Bu kampanyalar için alarmlar dahi kurduran Amazon, daha az kişinin söz konusu indirimlere ulaşmasını istediğinden değil, platformunun her an aktif kalmasını istediği için böyle adımlar atıyor. Buradan Crary'nin kitabına yeniden dönebiliriz. Kitabın en kısa özeti, kapitalizm uyumanızı istemiyor. Sürekli alışverişte ve ticaretin ortasında olmanız şart cümlesiyle özetlenebilir.
Amazon bunun belki de en net örneği konumunda. eBay, Wayfair ve Zalando'nun da kampanya yaklaşımlarına baktığımızda benzer sonuçlarla karşılaştığımızı görüyoruz. Yani uyumamamız bazı şirketler için ciddi bir gelir kaynağı anlamına geliyor diyebiliriz. Tüm bu uyku teknoloji arasındaki ilişkinin muhataplarından biri de Apple oldu.
On January twenty-fourth, Apple Computer will introduce Macintosh.
Şirket, mavi ışığın uykuya dair etkisinin yüksek sesle dillendirilir olması sonrası Night Shift isimli yeniliğini duyurdu. Amacımız uykuyu tetikleyen melatonin hormonunun üretimini engelleyen mavi ışığı azaltmak dedi. Ancak birçok farklı uzman Night Shift'in iddia edilene yakın bir etkiye sahip olmadığını net biçimde ispatladı. Rensselaer Politeknik Enstitüsü tarafından yapılan araştırma ise Night Shift'in melatonin üzerindeki etkisinin ihmal edilebilir olduğunu, renk değişikliğinin ancak psikolojik bir etkisi olabileceğini söyledi. Yani Apple'ın çözüm önerisi çözümden çok çok uzaktaydı. Uyku konusunda taramalar yaparken Beyza Kirenci'nin Yeni Düzenin Son Kurbanı Uyku isimli yazısıyla da karşılaştım. Yazı konuştuğumuz konulara dair çok sayıda referans içeriyor. İlgimi en çok çeken detay ise Rusya ve Avrupa ülkelerinden oluşan bir ticari birliğin bin dokuz yüz doksanlarda giriştiği ortaklık oldu. Söz konusu proje, güneşten gelen ışınların tam zamanlı olarak yörüngeye oturtulmasına dair planlar içeriyor. Geceleyin dünyayı ay ışığının aydınlattığından yüz kat kadar daha fazla aydınlatma fikriyle yola çıkan ekibin bu yaklaşımı ilk başta oldukça ilerici değerlendirilse de sonradan temel amaçlarıyla ilgili başka fikirler ortaya çıktı. Ekibin temel amacının uzun kutup geceleri yaşayan yerlerde yirmi dört saat boyunca endüstriyel çalışmaya imkan verecek bir aydınlatma olduğu sonradan fark edildi. Birlik bir süre sonra nüfusun çok olduğu bölgelerin ekonomik, toplumsal ve siyasal olarak dinamik olan yerlerinde de bu planı genişleterek gerçekleştirmek istediklerini söyledi. Bunu da gece boyu gün ışığı şeklinde duyurdu. Bu durumun ardından proje özellikle bilim insanları tarafından hem çevreye hem de insana karşı olumsuz etkiler doğurabileceği yönünde eleştiriler aldı. Gece ve gündüzün birbiri ardına gelmemesi şeklinde gerçekleşecek olan plan, insanlarda başta uyku olmak üzere çeşitli metabolizmik rutinleri sekteye uğratacaktı. Bu ticari birlik gerçekleştirmek istediği şey ile gün içinde işleyen ve geceleyin biraz da olsa duran küresel mübadele ortamını yirmi dört saate taşımayı hedefliyordu. Söz konusu örnek, bugün birçok şirketin yirmi dört saat işler halde olan pazar alanlarını anlamamız için de son derece faydalı. Evet, uyku dolu içeriğimizin sonuna geldik. Bir çok net geleneği olarak bir atasözüyle bitirelim istiyorum. Uyku herhangi bir ilaçtan daha iyidir. İyi bir uyku ise bazen doktordan bile daha değerlidir.